Away, yeah, away, yeah, away, yeah. Baby, don't throw just like me to mess up a good thing. Another night ruined, I don't even know when we became this way. Now you're acting so different than when back when we had it easy. Now you don't believe me when I say.
Yeni bir ders çalışma günlüğüme hoş geldiniz arkadaşlar. Geometri sıfırdan dik üçgenleri bitirmem lazım. Çünkü okulda bitirdik. Bunu bitireceğim bugün. Onun dışında ilerleyebilirsem bu karekökün normal geometrisinden de ilerlemek istiyorum dik üçgenlerden. Sonrasında bir de şöyle bir föyüm var. Ace föyü istiyorum. Bugün 7. föyü bitirdik. Bir dahaki hafta 8. föye geçeceğiz. O yüzden dik üçgenleri tamamen bitirmem lazım bunlardan. Yapamadığım sorulara falan son bir kez bakmam lazım.
Gibi bir ifade de bulunuyor. Nedeni, problemi Apriori ilk olarak birbirine karşıt olan apriori oyunun üzerinde duran
4 artı
Herkese selam. Bugün de akşam etmiş bulunmaktayım ama bugün çalışmadan bırakmayacağım. Umarım. Bugün bu da föylerin 3 tanesini geometriden 3 tane föyü bitirmem gerekiyor. Şu 7. föyü ve 6. föyün birazını öğretmenimizle yaptık. Ama boş bıraktığımız yerler falan vardı. Bir de benim kendim çözeyim diye bazılarını bırakmıştım. O yüzden onların şimdi tekrar bir üzerinden geçeceğim. Çünkü direkt öğretmenim yazdıklarını yazınca pek verimli olmuyor. O yüzden genelde böyle birkaç soruyu boş bırakabiliyorum. Birazını yapıyorum mesela. Devamını kendim getiriyorum. Bu üçünü şu an tamamen tamamlamak istiyorum. Bir de bu sabah kimya 11. sınıf nitelik yayınları soru bankasından biraz soru çözmüştüm. O yüzden onlardan birkaç tane test var tamamlamam gereken konunun bitmesi için. Onları tamamlayacağım ve tyt Matematik Merkez Yayınları'nın bu kitabından da üslü sayılar çözeceğim. Bu şekilde şu an ilerlemek istediklerim. Onun dışında bir de EBA Akademik'ten hocamız bize matematik öğretmenimiz test göndermişti. Ben onun birazını yapmıştım. 7 test vardı sanırım. 2 tanesini çözmüştüm. Şu an 5 tane daha test var çözmem gereken. İlk onları yapacağım çünkü onların süresi yarın doluyor sanırım. O yüzden şu anki ilk hedefim onlar. Buradaki soruları çözerken aynı bu şekilde A4 kağıtlarını <laughs> kullanıyorum ve gerçekten sanki böyle burada bir savaş vermişim gibi oluyor yani. Şunun altlarında şöyle kullanmadığım kısımlar var. Biraz oraları kullanacağım. Sonra bir kağıdım daha var. Ben bunları bir şey için çıkarmıştım. Sanırım liste yapacaktım ama sonra kullanmamaya karar verdim. Böyle değerlendiriyorum işte israf olmasın diye. Şimdi bunlarla birlikte EBA'daki sorulara geçiyorum.
Ben girmeyeli ödevlerimizin sayısı artmış. Bir taneydi, 4 tane olmuş arkadaşlar. Onların tarihi yakın değilse sadece matematiği yapacağım bugünlük. Çünkü gerçekten başka bir şey yapacak hiç vaktim yok. Bir sürü şey yapmam gerekiyor. Hiçbir şey yetişmiyor gerçekten ya. Sabah erken kalkıp bakarım artık süresi yakınsa da. Çünkü bugün gerçekten hiç uğraşacak kafada değilim şu an. Başka şeyler çözmem gerekiyor. Çünkü konularda geriye kalıyorum bu sefer. Bakalım bir gireyim neler var, neler göndermişler. Bir onlara bakayım. Bir testi göndermiş öğretmenimiz 3 tane. 4 tane pardon. Ama bunların tarihi ne zamanmış? Ha, ayın 12'sine kadar vaktimiz var. Tamam o zaman ben bunları sonra yaparım ama büyük ihtimalle bu testler çok uzun değil. Hemen bakacağım şimdi kaç sorulukmuş. Öğretmenimiz ödev göndermemiş ya. PDF göndermiş. Diğerleri ödev mi yoksa PDF mi ona bakacağım. İşte bunlar ödev, evet. Şu 12 soruluk. Bu arada EBA Akademik Destek gerçekten çok iyi. Kullanmıyorsanız öneririm. 11 ve 12. sınıflar kullanabiliyor sadece. Bu da EBA gibi bir şey ama hani daha böyle şey, biraz daha planlı programlı, işte hedefinizi falan girebiliyorsunuz. Bakabilirsiniz, bence gayet güzel. Ben çok sevdim. Harika. Şimdi ben o zaman bugünlük bu biyolojileri çözmeyeyim. Biyolojiden 36 soru var. Şu an 3 test var çözmem gereken. Matematikten 5 test var. Matematiği bitireyim önce. Şu an çok mutluyum. Bakın test çözmüştüm. Ve neredeyse hepsini full yapmıştım. Şimdi geliyoruz diğer teste. Bunlar önceden çözdüklerim. Şu 13 ve 14. Şimdi 15'e başlayacağım.
A olacak. Ve bu iki ifadeyi de topluyoruz. Bu eşitliği sağlayan kaç farklı AB sayısı vardır onu bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Bugün geç uyandım ve şu an ders başlamış. Hemen derse girmem lazım. Gerçekten dersler o kadar yordu ki. Sabah erken kalkıyordum. Artık onu bile yapamıyorum. Çünkü aşırı yoruluyorum.
Şu kulaklığı bir takayım. Yıllar sonra Samsung kulaklığı kullanacağım. Şimdi bizim fizik dersimiz bitti. Yaklaşık bir saat sonra falan edebiyat dersimiz başlayacak. Bu bir saat boyunca da ben biraz notlarımı geçireceğim. Defterlerimi bulamamıştım. Almanca defterini 9'dan beri yani tek bir defter olarak devam etmeye karar vermiştik 9. sınıfta ve 4 sene boyunca tek bir defterden ilerleyecektik. Tarih de aynı şekilde. Bu da tarih defterim. Bu da geçen seneki biyoloji defterim. Bunda bayağı boş yerim var ve biyolojiden çok fazla şey yazıyoruz. Bir biyoloji konu anlatımlı kitapta kullanmıyorum ben şu an. O yüzden geçen sene böyle kalın bir defter tercih ettim. Çünkü ince defter tercih edince bir senede bitiyor. Bunu 3 sene boyunca kullanırım diye böyle kalın bir defter tercih etmiştim. Yani bu da biyoloji defterim, biyoloji notlarımı buna geçireceğim. Bu defterlerimi bulamamıştım. Aynı defteri tutmaya devam etmek istediğim için notlarımı da alamamıştım. Defterleri aradım ve buldum. <laughs> Yani 2 haftadır falan not alıyoruz bu derslerden ve şimdi onları geçireceğim defterlerime. Bunları geçirdikten sonra da edebiyat dersimiz başlar büyük ihtimalle. O yüzden şimdi hemen hiç vakit kaybetmeden hepsini bitirirsem çok iyi olacak. O yüzden hemen başlıyorum.